Merhaba arkadaşlar, Fatmanın Mutfak Hayatı'na hoş geldiniz. Bugün de ıspanak yemeği yapacağım bulgurla. Yarım kilo ıspanağım vardı, yıkadım, doğradım, süzdüm. Yıkadım ilk önce, daha sonra doğradım. Güzelce koydum süzgecime, süzülsün, süzüldü zaten. Bir tane yeşil biber, bir tane kapya biber, bir adet soğanım var. Bir su bardağı bulgurum var ve salçam, biber salçası, domates salçası. Biraz ondan, biraz ondan koyacağım. İlk önce soğanlarımı doğramayla başlayayım ben. Evet arkadaşlar, ilk önce soğanımı doğrayayım, tencereme alayım. Şöyle biberlerimi alayım tabağa. Soğanımı tencereme alayım. Bunu ocağa koyacağım. Şimdi biberlerimi doğrayayım. Bunları da ocağıma doğru alayım. Bulgurumu da alayım.
Evet arkadaşlar, soğanlarımı doğradım. Yağımı da koydum. Şimdi soğanlarımı kavurayım. Sıvı yağ kullandım. Bir yemek kaşığı un aldım. Un, un da kullanacağım ıspanağa. Şimdi biberlerimi ekleyeyim. Biberleri de kavurayım. Kameramın açısını değiştireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bulgurumu koyacağım. İlk önce bulguru da pişireceğim. Sonra ıspanağı koyacağım.
Unumu da koyayım. Unun koyma sebebim bulgur pirinç gibi olmadığı için birazcık suyu sulu olur. Ben de öyle sevmiyorum. Biraz daha böyle lapa olması lazım. İlk önce kavuracağım güzelce. Daha sonra ıspanağını koyacağım. Suyunu dökeceğim, pişmeye bırakacağım. Şimdi birazcık domates salçası koyacağım. Biraz biber salçası. Bunlarla da kavurayım biraz. Ben şimdi buna birazcık su dökeceğim. Bulgur suyuyla biraz pişsin. Biraz daha su alacağım. Tamamdır bu. Evet arkadaşlar, şimdi bulgurun birazcık soğanla, biberle, so, e, sosuyla birazcık pişsin. Ondan sonra ıspanağımı koyacağım. Ispanağımı da şuraya alayım. Şimdi bulgurla ıspanağı bir koyarsan ıspanak çabuk pişer. Bulgur biraz geç pişer. Ondan öyle yapacağım ben bunu. Birazcık ısıtayım altını. Ağzını da kapatayım. Birazcık bulgur pişsin. Ispanağı koyunca görüşürüz. Evet arkadaşlar, bulgurum birazcık pişti. Ben şimdi ıspanağı koyacağım. Şimdi ıspanağımı da ekleyeyim.
Tuzunu da atalım. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz koyacağım. Yeterli bu. Bir tatlı kaşığı da kimyon koyuyorum. Bunu şimdi bir güzel karıştıralım. Çok sulu yapmayacağım ıspanağı. Şimdi suyunu vereyim. Suyu da yeterli. Kapatayım kapağını. Kendi kısık ateşte pişsin.
Evet arkadaşlar, ıspanağımı pişirdim. Şimdi bir sunum yapmak istiyorum. Üstüne bir de yoğurt koyacağım. Yoğurtla yiyilir ıspanak. Bu şekil yoğurtla ıspanağı yiyebilirsiniz. Kapattım altını arkadaşlar.
Beni izlemeye devam edin. Kanalımda kalın. Bu arada e, Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Bütün kadınların. Kanalımda kalın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Like bırakmayı unutmayın. Böyle ıspanağımı test servis tabağıma aldım. Üstüne de yoğurt koydum. Yoğurtla yenir ıspanak. Burada da üstünü kapattım. Kırmızı biberin rengi de çıktı. Çok da güzel olmuş. Yanına da bir makarna, çorba güzel olur. Ama yoğurt ıspanağa iyi gider. Ispanağın yanında yoğurt gider. Ben bazı yapan kişileri gördüm. Salata yanında, yani ıspanağın yanında salata olmaz. Yoğurt olur.